Biz Türkiyeliyiz. Biz Türkiyeliyiz. Dertler beklemesin de kapımızda kimler beklesin? Biz taş kaynatıp yemeyelim de kimler yesin? Köylümüz toprak kıtlığı çeker. Aydınımız düşünce kuraklığı. Kimse hakkıyla anlatamaz acılara ettiğimiz korkunç çıraklığı. Biz Türkiyeliyiz. Hala gücümüzü dizginlemekteyiz sabır taşıyla. Hala elini kolunu kullanabilirse de yurttaş, atılamaz meydana başıyla. Yıllar değil, dertler bitirir başımızdaki akları. İrem bağı düşleriyle örter dururuz boşuna toprakları. Herkes düşünü cennetle everir. Ne yazık bu zavallı toprak ancak birebir verir. Biz Türkiyeliyiz. Şiirine erişiriz erişmesine ölümsüzlüğün. Büyük adam olur şairlerimiz. Zindanda ya da sürgünde açlıktan geberip gittiği gün.